Hey. Hey, hey.
Adam temiz abi, üstünden bir şey çıkmadı.
Hakkı Bey, Emir Kılıç'ın üstünden bir şey çıkmadı. Ne yapalım?
Ya. Nereye gidiyorsun ya? Çorba hazırlamıştım sana.
Sağ ol. Ben biraz hava alacağım.
Tamam.
Bak sen telefonuna.
Tamam canım. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Alo Emir.
Alo Sibel, iyi misin?
İyiyim. Niye? Bir şey mi oldu Emir? Sesin iyi gelmiyor.
Seni böyle takip eden, rahatsız eden kimse var mı? Bak dikkatli ol.
Yo yani sanmıyorum. Ne oldu Emir? Niye böyle şeyler soruyorsun?
Sen şu an neredesin, evde misin? Tamam, kapını kilitle. Tamam mı? Şimdi beni iyi dinle. Ben senin çantana küçük bir hafıza kartı koydum. Onu benim senden almam lazım. Ancak şu an değil. Onu benim için sakla. Çünkü galiba takip ediliyorum.
Ya kim takip ediyor seni ya?
Şu an telefonda konuşamam. Tamam. Bak. Onu benim için sakla. Yalnız sakın kartın içinde ne olduğuna bakma. Bak sakın. O kartın içinde ne olduğunu bilen herkesin hayatı tehlikede. Tamam mı?
Tamam.
Arayacağım seni sonra. Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.